Herkese merhaba. Bugün 39 günlük olduk. Civcivlere, daha doğrusu bülüçlere ve benekliye hazırladığım yemek, daha doğrusu bugünkü menülerinde ne var derseniz, bahçeden bitki tohumları, yapraklar, bunları ıslatılmış ince bulgur ve ıslatılmış ekşi mayalı ekmek kırıntısıyla karıştırdım. Tabii içinde biraz da börtü böcek ve minik salyangozlar var. Sanki nedir? Aşurenin tuzlusu gibi bir şey oldu. Elime geçeni koydum. Ve şimdi vereceğim. Evet. Sularını değiştirdim. Şimdi çekim durumunu ayarlıyorum. Evet. Bir yandan da bakıyorum neleri yiyorlar diye. Evet. Minik salyangozları yiyorlar. Minik salyangozları rahat yemeleri için ince bulgurla birlikte karıştırdım. Yani tüm bunların hepsini harmanlayarak yem kaplarına koydum. Benekli sesimi bugün yaygara yapmıyor. <laughs> Yoksa homurdanıp dururdu. Yavrularını çağırırdı yanına. Fakat bugün sadece bahçeyi gözlüyor. Benekli, seni de unutmadım. O toprağı tekrar bir alt üst edeceğim. Toprakları yaş değil ama kurumuş ve birbirine yapışmış durumda. Alt üst edersem tekrar orada küllenebilirler. Bu kerataları daha yakından çekmeye çalışacağım. Büyüklüklerini görebilmeniz için. Evet, işte 39 günlük civcivler olabildiğince doğal, ev artıklarıyla ve hazır yem olmadan ancak bu kadar büyüyebiliyorlar. Yani normal büyüme süreçleri, kas, kemik, tüy, göz, ayak, gaga gelişmeleri böyle. Tabii annelerinin, kurk bir annenin yavrusu bunlar aynı zamanda.
Ve ilk defa <laughs> bunu şeyi fark ediyorum. Bugün hiçbiri evet telefondan ürkmediler. O kerata giden, annesine doğru giden ise bir avcı o. O devriye geziyor. Tellerden içeri giren sinekleri, böcekleri yakalamak için. Gözü dışarıda. Evet. <laughs> Oo. <laughs> Vay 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 vay. Bir de kıymetli bir yiyeceği yakalayan kaçırıyor. Ha evet. Patlamış mısırı, evet çocuklar gibi, tüm çocuklar gibi patlamış mısırı seviyorlar. İşte biz böyle yiyoruz. <laughs> Birisi de elime gaga attı. Herhalde orada yiyecek bir şey var sandı. Ne haber? Nasılsın? <laughs> Su kabına telefonu düşürmemem gerekiyor. Oradan ekmek mi alacaksın sen? Tamam. Evet, bugünlük bu kadar. Yarın kırkımız çıkacak. İyi günler.